Burası bir dinozor adası. İçerisinde muhtemelen hiç karşılaşmadığınız dinozor türlerini barındırıyor. Ve ben buranın tam ortasına düşmüş bulunmaktayım. Ve bu tür bir yerde nasıl hayatta kalınır biliyorum. Ya da biliyorum zannediyorum. Bu kadar zorluğun üzerine bir de oyuna üşüme modu ekledim. Bakalım bu devasa adada hayatta kalmayı başarabilecek miyim? Ben devasa dinozorlarla uğraşırken, bu arada lütfen siz de kanalıma abone olmayı, ayrıca bir tane beğeni bırakmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Yalnız var ya, sisten gerçekten önümü göremiyorum şu anda. Bak suda bir şey var. Sen nesin lan? Farklı bir canlı benziyor ve suda gerçekten büyük deva ağzını açıyor. Daha fazla durmak istemiyorum şu an burada. Tamam, devam. Devam. Ulan nerede bu bahsettikleri ada diyecektim. Gözü açık. Gözü herhalde değil mi? Balina bunlar. Tamam. Köpek balığı görüyorum aşağıda ve daha fazla muhatap olmayacağım, evet. Sanki bir yerlere varıyoruz. Hemen altımda. Şuna bakar mısın? Sisten göz gözü görmüyor ve hemen altımda bir tane megalodon galiba bu. Köpek balığı dolaşıyor. Benim altıma daireler falan çiziyor şu anda. Dur bakayım, karşıda bir tane ışık görüyorum lan. Küçük. Hemen şurada. Ama gemi enkazına benziyor. Dur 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 dur. Ona bir bakalım abi. Ona gerçekten bir bakalım ya. Şöyle şuraya bir yanaşsam. Etraf gerçekten çok sisliydi. O yüzden bir şeye çarpmadığımdan emin olmak zorundaydım. Ayrıca denizin dibinden yükselen değişik kayalıklar vardı. Bunlara çarpma riski de yüksekti. Bir dakika, şuna... Balinalar gelmeden çıkmam lazım. Çok gerici, çok gerici, tamam. Peki bu ne? Allah! Oğlum korktum lan. Meşe sallanan kütük. Fıçılar. Şurada iki tane daha var. Ve bir tane daha var. Tam boş. Elimde de bir tane koordinat var. Eski mağara denilen bir yeri bulmam lazım. Bölge kodu mağara S13. Önerilen giriş noktası koordinat mı? Bir de bol şans denmiş. Sağ ol ya. Bundan bir tane daha var ve aha bunlar şey. Allah, demir balta, zehirli patatesler, kömürler, ekmekler ve demir kazma. Tam kısmen işimizi görürler ya. Tam şöyle şunları bir değiştirelim. Bizim gemiye bir geri dönelim abi. Balina sesleri geliyor. Onlarla karşı karşıya kalmadan buradan uzamam lazım benim. Ve mağarayı bulmam lazım ama şu anda göz gözü görmüyor. Yaklaştıkça açılacaktır. Aa Yunus. Ulan senden de korktum ya. Tam tahmin ettiğim gibi. Adaya gelmişiz ve yaklaştıkça görüntü açılmaya başladı. Tamam, geceyi şimdilik şu küçük adada geçirmeyi planlıyorum. Çünkü burası bir dinozor adası olduğu için abi göz gözü görmüyorken adım hareket etmek istemiyorum şu anda. Tamam, demiri buraya atalım. Şurada geceyi geçiririz herhalde.
Devasa bir dinozor kafası görüyorum şu anda. Tamam, mantıklı. Dinozor adası burası. Her şeye şaşırmayalım canım. Şuraya bir atlarsam harika olur ama. Bu ağaçları kırarak odun ihtiyacımı biraz giderebilirim yani şu anda. Ada küçük ama bol bol ağaç var. Diğer büyük adaya geçmeden önce belki burada kısmen ihtiyaçlarımı giderebilirim ya. Üşümeye başladım. Çantamda bir tane kamp ateşi olacaktı. Tam olarak şöyle koysam aynen bak çok iyi. Tamam ya. Güzel ısıtıyor. Harbi iyi ısıtıyor şu anda. Bir anda bayağı gök gürültüleriyle beraber bir yağmur patlayıvermişti. Bu bana sıkıntı yaratıyordu çünkü daha fazla üşümeye başlıyordum. Ve bir süreden sonra maalesef dışarıda olduğum için kamp ateşi de işimi görmüyordu. Bir an evvel sabah olması lazımdı o yüzden. Bu gerçekten hiç iyi olmadı şu anda ya. Balık tutarım falan diyordum da denizin içine atlayıp hem yağmur, Allah, hem soğuk. Oğlum yanımda çakıyor şimşekler. Tamam, artık sabah olması lazım. Şu yukarıdakine baksana lan. Gözlere bak. Burada nasıl bir dinozorun iskeleti olabilirsin sen yani? Tamam, bunu böyle buraya bak bırakacağım. Geminin tam konumunu kaybetmemek için koordinatlarını aldım. Kapat, kapat. Bana gelme. Tamam, bana gelmiyorsun. Sen nesin bilmiyorum. Saldırgan mısın onu da hiç bilmiyorum. Bu timsah... Allah! Abiler merhabalar. Senin ağzın neden açık? Çok korkunç gözüküyorsun. Tamam. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ben gidiyorum abi. Bunlar bana geliyor. Birazcık odun kırmaya karar vermiştim. Ancak arkamdaki tehlikenin bu kadar yaklaştığını fark etmemiştim. Yaşayabileceğim. Allah! Lan dibime gelmişler. Siz beni takip ettiniz. Siz şaka yapıyorsunuz lan. Dur. Dibimde. Dibimde. Oh. Tamam, sakin, sakin, sakin. Neden beni takip ediyorsunuz ya? Örümcek değil mi lan onlar? Tamam, görmek istemiyorum daha fazla kimseyi. Aa, yemek. Bak yavaşlar ama uzun menzile kadar anlayabildiğim takip edebiliyorlar. Benim izimi bunlara bir kaybettirmem lazım. Tekneyi bıraktığımız yeri hatırlıyorsunuzdur. Fark ettiyseniz ilk başlarda orada kimsecikler yoktu. Ben biraz orada vakit geçirdikten sonra ya benim kokumu alıp geldiler ya da olduğum yerde değişik böyle devasa canlılar spawn oluyor. Ve biraz daha ağaç toplamam lazım. İnanılmaz gerçekten ya. Adamlar dibimden beni takip etmeye devam etmiş. Tam herhalde artık gelmiyorlardır. Görüş menzillerinden çıktığımı düşünüyorum şu an. Yalnız var ya, aklım çıktı. Tam odun. Birazcık, hatta bayağı bir odun toplamam lazım.
Şimdilik 29 tane, yani neredeyse 1,5 stack, hatta 2 stack, 2,5 stack yetecektir, yeterli olacaktır. Güzel, karşımda 2 tane, hatta 3 tane beyaz koyun görüyorum. Bunlardan kendime bir yatak yapabiliriz. O gelmiyorsunuz değil mi lan hala? Gel lan buraya. Bir tane daha şurada vardı. Tamam, kendime hızlıca bir çalışma masası artı yatak yapmam lazım. Burada geceyi geçirebilirim abi. Ne oluyor lan? Az önceki sesi tek ben duymadım. <gasps> Merhabalar. Tamam siz... Allah tamam. O orada da var. Orada da var. Peki. Hoppa, arkadan bir tane daha çıktı. Bu sevimli dinozorun ismi Patagotitan. Kendisi bilinen en büyük dinozorlardan biri. Yaklaşık 37 metre boyunda ve 70 ton bir ağırlığı var. Ama neyse ki otobur. Yani genellikle ağaçların tepesindeki bolca güneş gören yaprakları yiyor kendisi. Tahminimce sizler etobur değilsiniz. Ama böyle bağırırsanız bütün yırtıcılar toplanır ama. Tamam, denemeye gidiyorum şu anda. Hayır hayır hayır, siz otobursunuz. Emi! Otobursun değil mi? Böyle bir yana dönme. Tamam, görüyorum. Yüzüne dürbünle bakacağım. Göze bak. Peki peki, tamam. İyisin. Gayet iyisin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bana kuyruğuyla bir tane koysa var ya, herhalde adanın diğer tarafına falan uçarım yani. Tamam. Artık şunu bulalım ya. Henüz yırtıcılarla denk gelmemiş olmam büyük şans. Şurada da bir tane var. Ve başka bir renkte. Ne yapıyorsun sen orada? Oturuyor lan. Mı acaba? Bilmiyorum. Neyse tamam. Yemin ediyorum siz çok kızgın bir şeylere benziyorsunuz. Oradan beni görmedin. Hayır. Oradan beni görmüş olamazsın ya. Tamam. Yemin ediyorum bana geliyor. Tamam, siz kızgın bir şeylere benziyorsunuz. Çünkü sesiniz de kızgın geliyor. Yani ben bu adada nasıl hayatta kalacağım ya? Benim bu mağarayı bulmam lazım artık. Arkamdan gelmiyorsun değil mi? Sana diyor. Tamam, duydu herhalde beni. Gelmeyeceğini söyledi. Gelmiyorum, defol git dedi bana. Ben gidiyorum o yüzden. Vallahi bak gelme, elimde demir balta var ha. Aynen. Okşarım herhalde demir baltayla. Yani maalesef durumumuz pek de iç açıcı değildi. O yüzden bir an önce tek umudum olan şu eski mağarayı bulmam lazımdı. Belki içeride işime yarayacak bir iki eşya bulabilirdim. Ve tekrardan yollara düştüm. Bakalım ne kadar fazla yürüyecektik. Tamam. Yani burada bir yerde olması lazım. Lan oğlum nerede bu ya?
Aha. Tamam, belli ki burası. Şimdiki amacımız oraya gitmek olacak. Yani çok da zor olmasa gerek. Aha, senden mi geliyor ses? Hayır, senin annen var değil mi burada bir yerde? Oo tamam. Sen kızgın bir şeysin. Sen çok kızgın bir şeye benziyorsun. Sen! Allah! Tamam sakin ol, sakin ol. Sakin ol lütfen, elleme beni. Allah, dibimde. Şu an hemen arkamda. Hemen arkamda. Dur blok. Sakin ol lütfen, sakin ol. Sen yavruna bir şey falan yapmadım senin. Ya da belki sadece beni yemek istediğin için yapıyorsun bunu. Ne oldu lan? Durdu kaldı öyle bir anda. Peki. Evet, gerçekten yırtıcı bir dinozor olduğuna inandığım ilk türsün karşılaştığım şu anda. Herhalde buraya gelemezsin. Sönmüş bir kamp ateşi. Bana çok falan mı yaklaştın sen? Allah Allah. Gider misin güzel kardeşim buradan? Oğlum ben buradan herhalde çıkamayacağım. Allah. Tamam. Sakin ol. Ben her ihtimale karşı burayı kapatmak istiyorum şu anda. Yalnız üşüyorum şu anda. Yani üşümeye başlıyorum. Keşke kamp ateşi yanıyor olsaydı. Aa, çanta ve sandık var. Aa, elmaslar. Çakmak var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu harika oldu işte. Pişmiş patatesler, olta ve kitap ve kalem var. Hadi bakalım abi. Bu satırları okuyan kişi, sen her kimsen muhtemelen kaderin benimkine benzer. Bu mağaranın karanlığına sıkışıp kaldıysan bil ki yalnız değilsin. Bu notu bir zamanlar burada bir insanın yaşadığını biri fark etsin diye yazıyorum. Sen ne diyorsun ya? Kimsin sen? Sanırım bu topraklarda sessizce yok olup gideceğim. Dışarısı tam bir kıyamet. Her köşede pusuda bekleyen o devasa çeneli yırtıcı dinozorlar var. Nefesleri bile toprağı titretiyor. Evet, az önce onlarla tanıştım. Ne amaçla buraya geldim bilmiyorum. Ama eğer sen de benim gibi bir kaşifsen burası hiç güvenli bir yer değil. Bak tam bunu diyordum. Ancak zaten bizim işimiz bu, değil mi? Kesin kendi kendine içinden şu anda bu satırları okurken bunu söylüyorsundur. Az daha söyleyecektim. Sonuçta bir kaşifiz yani. İnan bana kardeşim, burası çok tehlikeli. Umarım başarabilirsin. Kaptan Roderick Hale. Bu adam sanırım başaramamış. Bir de çantası var. Demir göğüslük ve altın elmalar. Vay. Ha, çantamı çıkarıp giyeceğim. Tam güzel demir bir göğsümüz oldu ve altın elmalarımız oldu. Şu çantanın içerisine bazı erzakları şöyle bir koyacağım. İhtiyacım olanları alacağım sadece. Gece zaten burada geçireceğiz. Ve çalışma masası. Bir tane kapı gibi bir şey yapabilirim. Abi hala burada ya. Hala bir de hareket ediyor aşağıda. Bak Allah. Aklım çıktı lan. Ulan bunun veletleri falan gelir şimdi buraya var ya bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok gerildim. Elim ayağım girdi yine birbirine. Dur be. Şöyle miydi? Tamam. Nerede lan?
Gitmiş gibi görünüyor. En azından şimdilik ortada gözükmüyor diyecektim. Yukarı çıkmış. Kapat. Ben yatıyorum abi. Tamam, güzel. Almam gerek. Tamam dur, seni de alayım. Ne işime yarayacaksın bilmiyorum ama seni de aldım. Almam. Aa tabii. Şimdilik yanıma alayım bunları. Yani buraya geri gelme ihtimalim de var tabii ki. Yalnız bu adam bayağı burada bildiğim patates pişirmiş. Hadi bakalım. Evet peki. Şimdi nereye gideceğim? Henüz tam olarak nereye gideceğimi kestiremiyorken dürbünle öylesine etrafa bakıyordum. Ve bakarken şöyle bir şey gördüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Oğlum karşıda bir duman tütüyor. Baca dumanına benziyor şu anda gördüğüm şey. Ulan eğer birileri varsa ya belki yardım ederler. Bir iki bir şey sorarım yani. Oraya gideceğim. Ama tabii umarım kimse yoktur burada ya. Duman çıkan yere gitmeye karar vermiştim. Ancak arkamdaki devasa dinozoru fark etmemiştim. Ve gerçekten o hırlayınca etraftaki diğer yırtıcıları da bana çekmişti. Bütün yırtıcılar da gelir. Gelmiş, gelmiş, gelmiş hemen arkamda. Dur, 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 dur. Burada da var. Aşağıda da var. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Tamam, tamam, sakiniz, tamam mı? Bu çok kızgın bana. Niye kızgın bu bana bilmiyorum ama bu çok kızgın bana. Tamam, bir dakika. İzimi kaybettirmem lazım. Ya tamam, oh, o dumana gideceğim bir şekilde. Artık mağaraya yüksek ihtimal dönemeyeceğim. Oğlum gelmeye devam ediyor bu. Abi bir beni bırakın lan. Devasa yaratıklar sizi. Ağza bak. Abi yok. Bundan nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Ama sadece koşacağım galiba. Ve o duman tüten yere gitmem şart yani. Eğer bir yere duman tutuyorsa o evde yemek pişiyordur arkadaş. Aynen. Mottomuz bu şekilde. Abi bayağı geliyor, gördüm yine. Bir dakika. Ay! Bu beni bu kadar iyi takip etmemeli ya. Ormanın içindeyiz kanka, sen beni nasıl bu kadar iyi takip edebiliyorsun? Çok hızlı değilsin Allah'tan. Allah lan dibimde. Tamam. Sakin. Lan dibime kadar gelmiş. Kaç, kaç. Bunların ya koku alma duyuları çok yüksek ya da inanılmaz uzun menzile kadar seni takip edebiliyorlar. Gerçekten çok korkutucu. O yüzden çareyi dağlara çıkmakta buldum. Umarım hala takip etmiyorlardır. Tamam bir dakika, oraya gitmem lazım ya. Abi nasıl kovalıyor? Bütün orman boyu beni takip etti resmen. Neresiydi lan burası? Nereden gidiyorduk? Allah! Oğlum her yerden dinozor sesi geliyor ya. Tamam. Ne taraftı lan? Aha, şurası benim mağara. Tamam, tam karşısı desek. Buralarda bir yerde. Allah işte. Ne oluyor lan?
Nereden bağırdın? Çok pis korktum az önce. Aha. Abi onun beni görmemesi gerekiyor. Kenar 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 kenar. Tamam, oraya gideceğim. Oraya gitmem lazım. Ağaçların içinden geçersem belki beni görmezler. Gittiğim yerde birileri yaşıyor mu ya da yaşamıyor mu bilmiyordum. Ancak çatısından sanırım duman çıkıyordu. Ve umarım beni iyi karşılarlar. Açıkçası bayağı tedirginim. Bağırışlar kendini kuş seslerine, cıvıltılarına bıraktı. Hayır, öyle bir şey olmamış. Şu an inanılmaz korkuyorum ya. Aha burası. Ve az önce gördüğüm ateşler burası abi. Bayağı da yukarı gidiyor lan. Oo, çok kötü bağırıyorlar. Tam bir şekilde buraya girmem lazım. Dışarıdan bakınca etrafı çevrili çok tatlı bir çiftliği andırıyordu burası. Böylesine devasa yaratıklarla dolu bir adada güzel görünen bir yer. Yani herhalde içeride dost canlısı insanlar vardır. Ya sonuçta çok güzel bir yer.
Nereye geldiğini sanıyorsun?
Kim konuşuyor lan?
Seni görmediğimi mi düşünüyorsun?
Ha tamam, en azından insansın. En azından insana benziyorsun yani.
Pancarları alayım da. Sen kime seslendin?
Birini daha duyuyorum şu an.
Yine bunlardan bir tanesi geldi.
Ha, onlar mı? Dostum merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin. İçeriye girmemde bir sakınca var mı acaba?
Gel gel. Bu ilk sefer değil zaten.
Sanki buraya daha önce benden çok fazla gelmiş gibi falan davranıyorsunuz şu an bana.
Yok ya, hiç olmadı bile.
Peki. Şey, ben daha önce karşılaştığınıza göre tahmin de ediyorsunuzdur da yani yardım isteyecektim. Çünkü hiç normal bir ada değil yani. Ben eğer aklımı kaybetmediysem etrafta yırtıcı dinozorlar falan var yani.
Adada yaşamayı bilmiyorsan sıkıntı olur. Haksız mıyım?
Haklısın sen. Bence içeriden haritayı getir de arkadaşa yavaştan yolu verelim.
Ne haritası ya?
Anladığım kadarıyla sen de diğerleri gibi bir kaşifsin.
Yani çok mu belli oluyor?
Yani biraz belli oluyor şapkadan falan.
Dostum gel. Bunu al. Bu hayatının en büyük hazinesi burada. Yani kariyerinin en iyi anını bu hazineyi bularak yaşayabilirsin.
Ha, hazine mağarası. Peki bunu bana öylece vereceksiniz mi şu an?
Evet evet öylece.
Hepsi senindir. Bu taraftan gitmeyi unutma.
Ama orada neyse tamam.
Al bunları da yolda yersin.
Vay be. Pancar. Çiftlik pancarı. Şey, umarım tekrar görüşürüz o zaman. Çok teşekkür ediyorum.
Umarım, umarım görüşürüz.
Evet evet görüşürüz. Hoşça kal.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Sağ ol sağ ol.
Hiç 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 normal değil ya.
Oh be, bunu da gönderdik ya.
Evet, kurtulduk bundan da.
Hiç hiç normal değil yani. Ama bir dakika, ben o taraftan gitmemem lazım benim. Elemanlar durduk yere resmen bana harita verdi ya. Ama yani şöyle bana baktıkları zaman şapkadan falan olsa gerek. Tamam bir horlamayın. Horluyorsunuz mu? Mırıldanıyorsunuz mu? Dinozor kardeşler. Benim bir kaşif olduğumu anladılar. Ve yeşil olan dedi ki kariyerinin en büyük keşfini yapacaksın. Oo hocam. Ağza bak. Kolay gelsin, güneşleniyoruz galiba. Hop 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 bak bak. Ana gitti lan. Beni görmedi inşallah. Tamam. Şimdi ne dedi bir tane diğeri? Acayip giyimli olan dedi ki bu tarafa doğru gidersen varacaksın. Abi bir anda bana bunu verdiler ya. Güvenip güvenmemek konusunda çok fazla şeyim. Çok yakınız lan şuna. Bak bak. Dinozor kafası. Güvenip güvenmemek konusunda çok fazla tedirginim ama yani şansımı deneyeceğim. Ama ondan önce ben bir yere bir ev yapmak istiyorum. Yani bu sayede en azından kısmen kendimi güvenli hissedeceğim. Mesela burası oldukça geniş bir alanmış. Vay be. Gün batımı. Neyse tamam. Şöyle şuraya kıvrılırım abi ben. Hadi bakalım. Gündüz olduğunda artık kendime bir tane ev yapmam gerektiğini kabullenmiştim. Etraftaki yırtıcı canavarlardan belki bir nebze de olsa böyle korunabilirdim. O yüzden sıvamıştım kolları. Hadi bakalım. İtfaiyeci direği gibi oldu. Buradan kayıp aşağı ineceğiz sanki. Eve bak ya. Küçük bir kale yaptım resmen. Bunu da koysak. Biraz aydınlanma ihtiyacı var ama. Peki nereden aydınlatacağız seni? Ha tamam. Yukarı çıkmamda bana bir zarar vermiyorsun. İstediğin kadar orada kalabilirsin. Okey. Burası sanırım gözetleme yerimiz ha. Yani hiç fena. Hoş geldiniz. Tamam. Sakin olun. Çok güzel görünüyorsun ama sanki saldırgan mıyız? Gidiyorlar lan. İlk defa beni görüp üzerime gelmeyen bir ırkla karşılaştım dinozor ırkı olarak. Sanırım saldırmıyoruz değil mi? Vay be. Peki. Yani saldırıyormuş mı acaba? Yani ağzını açtı gibi gördüm sanki de. Ha yok, sadece öylesine açmış. Vursam ne olur? Kaşınıyorum değil mi şu an? Ha yok, kaça... Ne oluyor lan? Tamam siz... Ben size bulaşmayacağım. Hata yaptığımı düşünmeye başladım çünkü. Güzel güzel takılın ya. Ben de buraya iğrenç bir şey yaptım işte. Böyle bir ev. Ama sakın buyurmayın yani yanıma. Bunun önüne şunlardan koyalım işte artık ne işe yarayacaklarsa. Bir yatalım. Sabah bana verdikleri haritanın oraya gideceğim.
Tamam artık gidebiliriz diyecektim de. Ne oluyor? Lan siz burayı beni koklayarak mı buldunuz? Wow, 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 wow. Sakin, sakin. İçeri girdi. Lan. Oğlum. Dur, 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 dur. Sakin ol, sakin ol. Oo, peki. Hepsi birden şu an bende. Oğlum. Ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Hop hop hop, sakin olun arkadaşlar. Bir yerden bir yerden kaçmam lazım. Ay! Kuyruk darbesi falan yedim herhalde. Bana nereden vurmuş olabilirsin? Dur, itemlerim burada olması lazım. Tamam buldum. İtemleri buldum. Kaçmam lazım şu an. Kaç. Kaç. Koş. Koş koş koş. Abi mal ettim, mal ettim. Vallahi mal ettim. Vallahi mal ettim. İtemleri aldım ve kaçıyorum. Evimizde bile rahat yok. Bak yani bunlar takip etme yeteneğiyle alakalı olduğunu düşünmemeye başladım. Yani bunların beni bulma olayı böyle bir şey değil. Yanımda spamlanıyorlar. Olay tamamen bundan ibaret de ben neredeyim ya? Şu ne? Yanıma da hiçbir şey almadım mı ben? İyi bari oltam, baltam. Şu ne? Oğlum girdap mı var orada? Bakmazsam deliririm. Oha bu ne? Hadi buyurun bir dakika. Merak etmiyorum ya. Merak etmiyorum yani. Şu an bu ne merak etmiyorum ben. Ve ona bakmayacağım. Daha fazla oyalanmadan bana verdikleri şu haritaya gitmem lazımdı. Gerçekten hazine varsa hayatımın en büyük keşfini yapabilirdim. Ya da beni tamamen kandırmış olabilirlerdi. Ancak adada herhangi başka bir insan görmediğim için ilk gördüğüme inanmış gibi bir şey oldum. Oğlum sen ne yapıyorsun? O ne? Su solucanı mısın sen? Bu ne tip ya böyle? Artık burada bir yerde olması lazım. Akşam da oldu. Bahsettikleri hazine. Aha buldum lan, beni kandırmış olsa gerekler diyecektim ki. Bu ne lan böyle? Burası hiç tekin bir mağaraya benzemiyor. İçeri girme konusunda inanılmaz şüphelerim var şu anda. Haydi bakalım. Evet, hazine. Burası umarım devasa bir dinozorun mağarası falan değildir. Yani şu anda kandırıldığıma resmen eminim. Bu mu hazine abi? Yani şu anda nedense kandırıldığıma emin olmaya başladım. Ben burada hazine falan göremiyorum çünkü. Atla şuradan şuraya ya. No! Sen nesin? Kaç! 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 Gelişe bak! Bir dakika! Şakasın! Dur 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 lütfen dur. Lütfen dur. Gelemiyor. Tamam. Tamam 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 tamam, sen nesin? Senin yuvan mıydı burası? O bilmiyordum, yemin ediyorum bilmiyordum. O iki tane manyak gönderdi beni buraya ya. Aşırı gerildim. Abi dur. Tamam. Ah, neredesin lan? Abi buradan çıkmam lazım. Nasıl koştu üstüme? Neredeyiz lan? Dur. Başlatma zombisine falan şimdi. Tansiyonum çıktı. Yemin ediyorum 25 yaş falan yaşlandım. Abi.
Sese bak. Oh burada. O ne lan? Yattın uyuyor mu? Sen tam olarak horluyor resmen. Oğlum ejderha lan bu. Uyanma, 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 uyanma. Tamam uyuyor şu an. Biz bununla ne yapacağız?